Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün ben size kışa hazırlık domates rendesi konservası hazırlayacağım. Domates rendesi konservası hazırlamak için bize lazım olan malzemeler 2 kilo domates, kaya tuzu, kavanoz ve kapak. Önce domateslerimizi küp küp doğrayalım. Ben domatesleri yıkadım fakat kabuklarını soymadım. Sadece orta göbeklerini, yeşil olan hissesini aldım. Bir de kara yerleri varsa onları temizledim, ayıkladım. Ve küp küp doğradım. Şimdi doğranmış domatesleri rondodan geçirelim. Küp küp doğradığım domatesleri rondodan geçirdim. Şimdi tenceremizin içerisine alacağım. Ve ocağımızın üzerine koyup kaynamaya bırakacağım. Rendelenmiş domatesimiz kaynıyor. 20 dakika kaynadı, yeterlidir. Domates rendemiz kaynadı. Şimdi kavanozlarımıza dolduralım. Ben önceden kavanozları pastörize ettim. İçlerini kaynar suyla güzel çalkaladım. Kapaklarımızın da üzerine kaynar su gezdirelim. Kapaklarımıza çok dikkat edeceğiz. Kapaklarımız hiç kullanılmamış kapak olacak. Evet, her kavanozumuzun içerisine, benim kavanozlarım 600 gramlık. Her kavanozumuzun içerisine bir tatlı kaşık kaya tuzu koyuyorum.
Kapakların kavanozun ağzına düzgün oturmasına dikkat edelim. Çünkü bazen düzgün oturmayabilir. O zaman da hava çekmiş olur ve konservamız bozulabilir. Ve kavanozu hemen ters ters çevirip bu şekilde koyacağız. Bu yarım oldu, az oldu, olsun. Ben bunu öylesine yemeklere böyle yarım alınınca kavanoz, onu yemeklere neye kullanıyorum. Sabah kahvaltısında melemene istediğin şekilde kullanabilirsin. Kavanozları ters çevirip 24 saat bekletelim. 24 saat sonra karanlık serin yerde tutalım. Domates konservamız hazır. Eğer videomu beğendinizse kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.